Bedeli şefaat. İran-Irak Savaşı'nda kaybettiği kocasının biriktirmiş olduğu imkanları da çoktan tüketmiş, bir gün aç, bir gün tok yaşar hale gelmişti. Kendi neyse de geride kalan üç çocuk yokluk bilmiyor, acıkınca feryadı basıyorlardı. Kerkük'ün sokaklarında ise sefalet kol geziyordu. Kim kime yardım edecek, destek olacaktı. Bir yanı yıkılmaya yüz tutmuş evceyzinin camından yola doğru ümitsizce bakarken bir taksinin durduğunu, içinden bir yolcunun da indiğini görmüştü. Demek ki taksi şoföründe az çok para olacaktı. Çünkü müşteri indirmişti. Bütün cesaretini ve ümidini toplayarak yola koştu. Yaklaşıp direksiyonun başında arabasını hareket ettirmek üzere olan şoföre seslendi. Sakın beni dilenci falan zannetmeyin. Üç çocuğumla üç gündür aç beklemekteyim. Bu gidişle namusumun lekelenmesinden korkmaya başladım. Allah rızası için yardımda bulunun. Ben açlıktan ölmeye razıyım. Fakat çocuklarımın çığlıklarına tahammül edemiyorum. Beklemedik bir anda gelen bu Allah rızası için yardım talebi zaten kıt kanaat geçiren şoförü şaşırtmıştı. Düşünmeye başladı. Cebinde bir miktar parası vardı var olmasına. Ancak bu parayı aylardır biriktiriyordu. Çünkü taksinin dört lastiği de eskimişti. Onları değiştirmek için çırpınıyordu. Zaten akşamları eve gelince hanım devamlı ikaz etmekten geri kalmıyordu. Ne zaman değiştireceksin bu lastikleri? Birazcık geç kalsan aklıma kötü şeyler geliyor. Acaba bir kaza mı yaptı kabak lastiklerle diye korku içinde bekliyorum. O an için nefsi ve şeytani birlik olup vesvese vermeye başladılar. Sen zaten zor geçinen kimsesin. Yardım edecek durumda değilsin. Bas gaza git yoluna. Fakat imanı ve vicdanı da sesleniyordu. Para dediğin şey böyle gün için lazım olur. Belli olmaz. Allah'ın rızasının nerede olduğu hiç belli olmaz. Biriktirdiğin parayı bu muhtaç hanıma vermelisin. Tam yeridir. Nihayet nefsini ve şeytanını yenmiş, cebindeki parayı tümüyle uzatarak, "Al bacım, sen namusunla yaşa. Bu para bir müddet idare eder. Sonrasına da Allah başka sebepler yaratır," der. Minnet etmemek için de hemen gaza basıp oradan uzaklaşırken, kadının "Sen benim ihtiyacımı karşıladın, Allah da senin ihtiyacını karşılasın" duasını duymuş, gün boyunca kulaklarında çınlayan bu duaya hep amin deyip durmuştu.
Akşam eve gelince beklediği soruya yine muhatap oldu. Hala değiştirmemişsin arabanın lastiklerini. Adam hiçbir şey hissettirmeden bir lastikçiyle anlaştım. Yeni lastikler gelince hemen değiştirecek diyerek geçiştirdi. Bu geçiştirme işi birkaç gün devam ettiği için bir akşam yine eve gelirken iyice sıkılmış, bu defa ne diyeceğim diye düşünürken hiç beklenmedik bir durumla karşılaşmıştı. Hanım bu defa kendisine adres yazılı bir kağıt uzatmış, sonra da şöyle demişti. Bugün lastikçi geldi, şu adresi verdi. Yarın bana gelsin, lastiklerini değiştireceğim deyip gitti. Al bu adresi dedi. Belli etmemişse de bunun izahını yapamamıştı. Çünkü böyle bir lastikçiyle konuşmamıştı. Merakla sabahı bekledi, İlk işi adrese gitmek oldu. Garipliğe bakın ki tamirciyi hayatında hiç görmemiş, buraya hiç gelmemişti. Elindeki kağıdı uzatınca bir şaşkınlık iki tarafa da yansıdı. Adam, sen o musun deyip boynuna sarıldı. Başladı hıçkıra hıçkıra ağlamaya. Sonra da şöyle devam etti. Tam üç gündür Resulullah Aleyhisselam rüyama giriyor ve bana şu adresteki şoförün lastiklerini değiştir. Ücret olarak da benim şefaatime nail ol buyuruyordu. Allah için söyle, sen ne türlü bir iyilik ettin? Nasıl bir hayır dua aldın ki Resulullah Aleyhisselam üç gündür beni ikaz ediyor. Senin lastiğini değiştirmem için beni vazifelendiriyor.